Asgari ücret artışı açıklanır açıklanmaz fırsatçılar zaman kaybetmedi. Gıdadan giyime birçok ürünün fiyatı zamlılarıyla değiştirildi. Üstelik Ticaret Bakanlığı'nın uyarılarına rağmen. Peki tüketici fahiş fiyat artışıyla karşılaştığında ne yapmalı? İşte cevabı.
Zam gelmeden önce onlar zamı yapıyor.
Gözleri asgari ücret zammında, elleri etiketlerdeydi. Fırsatçılar zaman kaybetmedi.
Bir bakıyorsun şeker 5 liraysa 10 lira olmuş. Meyve alalım diyoruz eve, 50 liraysa 70 olmuş.
Evet.
Ya biz daha parayı görmüyoruz zaten.
Daha asgari ücret farkı emekçinin cebine girmeden etiketleri değiştirmeye başlıyorlar.
Zincir marketlerin etiket değişim hızına yetişmek mümkün olmuyor. Hemen hemen hepsi etiket fiyatlarını değiştirmek için fırsat kolluyor.
Bir hafta önce değişti.
Ticaret Bakanlığı asgari ücret artışını gerekçe göstererek haksız ve ölçüsüz fiyat artışlarına kesinlikle izin verilmeyeceğini açıkladı. Ancak uyarıları dikkate almayanlar vardı.
Kiralar pahalı, gıda maddesi pahalı, her şeyi pahalı.
Et ve süt ürünleri, kişisel bakım ve temizlik malzemeleri, yeni zamlı etiketler hemen yerini aldı.
Parayı bırak, kart dayanmıyor. Kart yok. Bak hanımda var kart, oğlanda var ama baş edemiyoruz. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Asgari ücret farkını daha almamış emekçiye yüksek etiketle mal satmaya çalışan firmaları tespit edip bakanlık tarafından idari para cezası uygulanması, Tüketici Birliği Federasyonu Market Endeksi Çalışma Grubu'nun da o firmaları ifşa etmesiyle bir miktar hizaya geldiler.
Sabah başka, akşam başka bir uygulama var. Her an değişiyor. Etiketler artık.
Asgari ücrete yapılan zammın hemen ardından fırsatçılar harekete geçti. Etiket fiyatlarını tek tek değiştirdi. Hal böyle olunca asgari ücrete yapılan zam daha cebe inmeden market raflarına inmiş oldu. Etiketi 23 Aralık'ta değiştirilen 1 kilo tost peynirinin fiyatı 259 liradan 319 liraya yükselmiş. Yani asgari ücret henüz masadayken zam yapılmış.
Biz daha cebimize hiçbir şey girmeden bir ay iki ay evvelinden zamlar oturuyor.
Evet.
Yerli yerine her şey oturuyor. Taşlar oturuyor. Oraya gidiyorsun, zam var diyor.
Peki fahiş fiyat artışıyla karşılaşan tüketici ne yapmalı? İnternet üzerinden Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Haksız Fiyat Artışı Değerlendirme Kurulu'na başvurulması yeterli.
Alışkanlık bırakılmazsa ihtiyaç haline gelirmiş. Vatandaş ihtiyaç haline getirdi. O marketlerden çıkmıyor.